Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, sizler için yepyeni bir video hazırladım arkadaşlar. Bakalım Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Yeni bölümünde Ferit Seyran'ın hastalığı için elinden geleni yapacak ve Ferit düşmanından bile yardım istemeye hazır Seyran için. Tarık ve Saffet'in beklenmedik dönüşleri, yepyeni gelişmeler yaşandı dizide. Ferit Seyran'ın bu ani kararının ardındaki gerçeği öğrenmek için herkesi karşısına alarak gün yüzüne çıkacak. Seyran'ın ölümcül hastalığa yakalandığı ve hamile olduğu ortaya çıkacak ve herkesi çok şoka salacak. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Hoşçakalın arkadaşlar.